Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir sürprizimiz var. Yavru postalar çoğalıyor. Burada hediye yavru postalar geldi tekrardan. Onları bir videoda sizlerle buluşturacağım. Buluşturmadan önce diğer postalarımızı yere salacağız.
Hepsini böyle bir yakından göstereyim son durumları.
Evet. Bu prens. Yakışıklı bir prens.
Biraz kirlendi ama temizleriz.
Bir şey olmaz, onlar biraz büyüsün.
Biraz şıngırda.
Öyle şıngırdak da taktım her birini.
Dönek bir şıngırdak. Altı Fenerbahçe, üstü beş.
Evet. İki tane daha şıngırdağım var galiba, bildiğim kadarıyla bakayım. Burada iki tane daha var.
Evet.
İki tane daha.
Üç tane.
Üç tane mi var?
Ama birinin şıngırdağı kopmuş.
Şey var. Tamam, sıkıntı yok.
Bunu da kopmuş.
Allah Allah.
Bir tane kalmış.
Nereye kopmuş ki onlar?
Şıngırdakları kopuyor.
Bu ama bunlar o değil ki.
Baba.
Benimkiler Beşiktaşlı.
Bunlar.
Bunlardan almam lazım ya.
Bunları pazardan almıştık.
Alacağım bunları.
Kaç tane? 17 tanesini 20 liraya almıştık abi.
O zaman.
O zaman. Şimdi var ya, tanesi 20 lira.
O zaman. Tabii. Yavrularım artık büyüyor, yavru postalarım. Yeni gelen yavrular bunların geldiği günün aynısı diyebilirim arkadaşlar. O zamanki
Bunların ilk geliş gününü hatırlayın bunu.
aynen. İnşallah bunları da kurtarır. Bunlar gibi böyle büyütürüz. Güzeller yarış postaları.
Bakın burada ama daha yavrudur.
Yavaş yavaş yavrularımız. He? Daha küçükler oğlum, daha küçükler. Daha var. Daha bir, bir buçuk haftaları var.
Evet.
1,5 hafta sonra artık.
Kanat üstüne baksana.
Güzel güzel, çok güzel maşallah.
Buna da aynı şekilde şıngırdak.
Bunun da böyle ayağına taktım şıngırdaklarını. Alışsınlar dedim yavruluktan.
Şöyle bırakalım.
Yavruluktan dedim alışsınlar.
Ve amcamın göz ağrısı.
Aynen öyle şarabi. Yavrular yavaştan yavaştan artık kendilerini kaldırıyorlar. Şarabi en sevdiğim şarabi ama prensi daha çok seviyorum şu an. Prens benim gözdemdir. Güzel bir şarabi. Kafa yapısı falan çok güzel.
O zaman nerede benim sopam?
Susamışlar, susamışlar. Hemen suya saldırdılar. Yemek vermiştim ben onlara. Dur bir sularını içsinler ne?
Şunu bekliyorum işte. Çakmaklıyı da salıyorum.
Bunlar büyüdü artık Allah'ın izniyle.
Çakmaklıyı da bırakıyorum.
Sal onu da sal. Onun ayağı sakat olmasaydı onu aranızdan birisine hediye edeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Gene de isteyen varsa diyorum.
Aynen, isteyen varsa gelsin onu vereceğim. Güzel uçar yani. Çok.
Zaten aralarından çok uç.
Zaten kurtarmışım onu. Kurtarmışım. Çok güzel bir kuş.
Ama şimdi biliyorsunuz biz daha yavrularımız gelecek. Bir 10 tane daha şey yaptım ben. 10 tane daha yavru siparişi verdim arkadaşlar. Onlar da 20 gün.
Yavru sanki bakkaldan çikolata alıyor.
Öyle oğlum, ben ne yapayım?
Sipariş verdin.
Evet. 10 tane daha sipariş verdim. Onları ama yalnız ücretli alacağız. Büyük ihtimalle. Belli de olmaz. Belki onları da <laughs> hediye ederler bize.
Ya
Orada alacalar malacalar da var arkadaşlar. Keşbirler meşbirler de olacak. Onlar biraz daha renkli. Yani istediğimiz aynen daha açık renkler olacak.
daha açık renk.
Mavi renkler olacak. Çakmaklılar olacak. Değişik değişik yavrular olacak onların arasında. Allah'ın izniyle.
Bu daha çok ürktü vallahi değil.
Yok lan, alıştırmışım ya kendime. Kolay kolay kalkmaz. Bak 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 şuna mı? Oo bak mavi de kalktı ha. <laughs> Ha, yavrular yavaş yavaş artık coşacak belli.
Görsünler kalkarlar.
Kanatlarını bir ara sıra böyle kovalıyorum onları kasten. Kanatları açılsın.
Sanki yemek yemişler ya.
Yemek yediler zaten oğlum.
Kalkmıyor.
Tabii bayağı verdim yemek onlara.
Yemek yemişler.
Şimdi yavaş yavaş
Hepsi
yeni gelen postaları sizlere göstereceğim.
Bak ilk geldiklerinde hepsi yeme düşmemişti. Hepsi şu an yeme düştü.
Artık kurtardılar kendilerini.
Bana ne vuruyorsun oğlum sen?
Onları şurada biraz daha karışık yem vereyim. Bak bak nasıl <laughs> önceden hepsi elimde yemiyordu. Sadece beyaz yiyordu. Bak şimdi kırmızı da yiyor, mavi de yiyor. Hepsi elimde yemiyor.
Şu an gidin. Videoyu durdurun. Sizce hangi kuş aramıza eklenmiştir? Hangi renk?
Şimdi arkadaşlar biz bunlara herhangi bir ücret vermedik.
Yok vermedim. Tamamen hediye.
Yalan yok. Kesinlikle tamamen hediye. Kutudakiler de hediye. Allah razı olsun.
Ya demiştik 10 tane daha gelecek oradan. Yavruların çoğu ölmüş.
İki tane daha yavru var orada. Onlar da gelir.
Çoğu ölmüş o dediğimiz gelecek kuşların.
Aynen kesinlikle.
Çoğu öldü.
Aynen öyle. Kurtaramadım.
Kalanları da getirdik.
Kalanları getirdik. İki tane daha var şu an. Onlar da çıkacakmış. Onlar da çıktı mı?
Bir saniye abi.
Bu arada hepsi erkek arkadaşlar. Bize hediye eden kişi ilk yumurtalar erkek diyor. Bu yüzden ikinci yumurtayı hiç kuşların altına sürmemiş. Sadece ilk yumurtaları sürmüş. Şöyle baktığımda da gerçekten hepsi erkek görünüyor.
Bir mi iki mi ilk?
Ne?
Şu an biri bu tarafta biri bu tarafta. Hangisini çıkartayım?
Şu tarafındaki çık.
Bu tarafta.
Evet. Kesin istediğimdir. Evet şöyle bir beyaz var arkadaşlar yine. Şöyle bir beyaz var. Tam bir yarışçı.
Daha küçükler, birazdan onlara mama yapacağım.
Ya bu ona göre baş.
Bir 3-4 gün ben onlara yemek vereceğim.
Ama size bir söyleyeyim mi? Şu an bunu elime alıyorum. Hepsini alsam elime anca o ağırlığı yapar.
Biraz iyi bakılmış. Anne babası iyi bakmış.
Geç.
Güzel bir beyaz. İki tane beyazımız oldu şu an.
Ve bu ya bu. Bunu şimdi bir getireyim.
Bir tane de şöyle var.
Bu bak bu oluyor. <laughs>
Bak böyle de bir tane sabuni var.
Sabun ayrı bizim için.
Tabii ya, sabunlar çok güzel. Biz seviyoruz sabunileri. Bizim eşek sıpası sabuniden yola çıkıyoruz biz sabunileri severken.
İlk o akla geliyor.
Daha küçükler bu ikisi. Olurlar mı? Olurlar Allah'ın izniyle. Şöyle baktığımda 5 tane uçacak postamız var Allah'ın izniyle. Eğer bir sıkıntı çıkmaz da hastalık olmaz da büyürlerse bu 5 tane kuşumuz bizle beraber büyüyecekler. Sen çok şımarık olmaya başladın. Sen çok şımarık olmaya başladın ha. Eşek sıpası. Onlar da gelse Emir.
Bunlar da minik.
Bunlar daha küçüktür lan.
İlk geldiği günler işte.
Bunun duruşu daha güzel ama.
Çok temiz beyaz maşallah. Geç. Oğlum geçsene.
Prensler iki oldu prensler. Hadi geçin, hadi geçin, geçin, geç, geç, geç. Onlar da abilerine örnek alsa yemek yeseler. Öyle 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 yavaş yavaş yavaş.
Onlara birkaç gün biz bakacağız. Bir hafta sonra artık kendileri aynı o şekilde olacak.
İnşallah, inşallah. Kazasız belasız. Bizim şu an gayemiz, yani bizim 5 tane yavru postamız oldu.
Keşke o minik de ölmeseydi.
Alacaların altında bir çift vardı yumurta. Onlar olacaktı. Maalesef ki onlar kırıldı. Bunların altında şimdi bir çift var. Mavi ile şekeri bekliyorum. Onlar çıkarsa onların altına bir çift olacak. Ama maalesef ki şu an herhangi bir şey yok. Büyük ihtimalle mavi yumurtlayacak gibi görünüyor. Yumurtaya oturmuş çünkü folluğa oturmuş.
Bir tanesi net mavi de. Yavrularım.
Şeker, o büyük ihtimalle sarı bekliyorum ben, limoni bekliyorum altında mavi.
Limoni değil.
Bir %90 ben limoni bekliyorum. Bak görürsün, damarını bozmaz.
Limoni de, ama şekeri de atabilir.
Şekeri de atabilir dediğin gibi olabilir. Şekeri atarsa zaten yeme de yanında yat. Bir limoni bir şekeri atsa var ya, tam istediğimiz gibi olur he. Değil mi?
Öyle de atabilir annem.
Bir limoni bir şekeri atsa tam istediğimiz gibi olur. Şarabımız olur, limonimiz olur, şekerimiz olur, mavimiz olur, beyazlarımız olur, sabuni olur.
Ha. Biraz geç.
Orada mülümansla kalemlimiz olur. Burada alacayla mülümansımız var.
Garip geldi. Garip de geldi.
Garibi gitsin, garibi dışarıda çok geziyor. Hastalık hastalık getir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Şimdi 5 tane yavrumuz oldu.
Çok uçuyorsun.
Allah'ın izniyle her beşi de büyüyecek.
Bak bunu bölükte de uçurabiliriz.
Uçar uçar. Hop, hareketlidir. Oy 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 oy. Çiçek sıpası. Bir şey de yok ha.
Sen bir iki hafta sonra bunu bölükte uçur.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Onun ayağı öyle olmasaydı hepsinden daha güzeldi. He?
Bir iki hafta sonra da birazcık antrenman sonra götür bölükte.
Tabii tabii uçar. Uçar uçar, canavar gibi uçar. Prenso. Prenso.
Ya böyle.
Baba şunlara bak şimdi. Sen orada onu yemlerken. Sabuni yeme düşmüş arkadaşlar. O sabuni yeme düşmüş ama bu daha düşmemiş. Öyle düşer.
Sen abi gel.
Bugün yarın orada düşer.
İyi, bunların bizim elimize alışması çok iyi.
Bir şey olmaz. Bak o da geldi.
Mavi de geldi. Bunlar.
Onlar kurtardı kendilerini Allah'ın izniyle.
Bunlar kurtuldular.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Yerleri de güzel. Biraz daha büyüsünler. Şimdi bölün içini biraz temizleyeceğiz.
Üçünün de rengi çok güzel ha. Mavi, şaraplı, beyaz.
Her renkleri çok güzel ya tabii. Tam istediğimiz renkler. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.